Arkadaşlar, bugün Among Us çekiyoruz.
Yupi!
Arkadaşlar, Among Us maçında kalmışım, özür dilerim.
Like atmayı unutmayın.
Discard.
Merhaba.
Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle ben Gökalp da yanımda. Misafirlikteyiz yine. Oh ayağım.
<laughs>
Yatağa vuruyordum ayağımı. Loh diye bir vurdum. Batu Yiğit. En sinir olduğum ses arkadaşlar.
Sen bak, sen katil olur.
Böyle böyle Batu Yiğit diyor ya, ona çok sinir oluyorum ben.
Ben hiç onu.
Batu Yiğit.
İnşallah sen katil ol.
Batu Yiğit.
<laughs> Ya dur.
Batu Yiğit.
<laughs>
<laughs> Batu Yiğit.
Dur ya. Ya dur. İnşallah sen katil olursun.
Ah be, evet oldu. <laughs>
Sen katil değil misin? Yok. Acayip hızlı.
İki. Burada iki Among Us'ta iki tane bölüm oynayacağız, tamam mı? Yeter mi sana? <laughs> Arkadaşlar, Assist çekecektim.
Bakın
Tutturdu Among Us çekelim, Among Us çekelim. Tam Among Us çekelim derim ben de. What? Questions. Kim?
biz video çekiyoruz.
Anam. <laughs> Ölüyordum arkadaşlar. Self report. Self report diyeyim şuradan. Sistem akustik.
Sahte bot ne demek?
Self report yani bence report eden suçlu demek dedim. Diyeceğim yani.
Ona bas.
Self report nerede? Ya self report nerede arkadaşlar? Neden buraya yazamıyoruz arkadaşlar? Çok sinir oldum ona. Self report.
Neden sen yeşil renk almadın?
Wow.
Sen Tuğkan, neden sen yeşil renk almadın?
Nereye? Lost.
Yeşil renk daha güzel. Bunu niye almadın? Güzel.
Alamadım çünkü benden önce almışlar.
Vay şöyle vay. Sana bir tek sayı mı kalmış?
Yok. Şaka yaptım bana. Sadece sarı kalmış. O zaman ben de sarıyı aldım.
Ben de sadece sayı mı kalmış dedim.
Ben dört parmak oynamayı biliyorum arkadaşlar Among Us. Hatta şimdi başlasın. Up, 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 mem, up, mem, up, mem, up.
Sen boş ver. Sen boş.
Ya pembe hadi. Pembe hadi. Pembe hadi.
Pembe hadi.
<laughs> Sessiz ol biraz.
Çıldırdım.
Arkadaşlar. Allah belamı ver.
<laughs> <laughs> Şaka yapıyor Tuğkan şu anda.
Arkadaşlar şuraya görüntümü alıyorum. Şuraya şöyle.
Ben de.
<laughs> Arkadaşlar Gökalp bu işte.
Birazcık büyük al.
Ben şuraya arkadaşlar görüntümü aldım oraya.
<laughs> Birazcık daha büyütsen olur mu?
Tamam dur büyüteyim. Hoppa. Arkadaşlar artık elim kadar olacak yani.
Yeter.
Önce yapmaya gerek yok daha.
Evet. <laughs> Ne yapıyorum ya?
Şöyle oradan kameraya daha fazla var. Şöyle oynayalım ben. Tamam arkadaşlar.
Ben de görmek istiyorum.
Tam görünüyorsun.
Az görünüyor.
Ben senin emergency meeting'i de seni de emergency meeting yapayım hele.
Tuğkan. Tuğkan. Bence pek Among Us oynama çünkü ben çok sinir oluyorum. Hep basıyorlar.
Sessiz ol biraz. Arkadaşlar ama böyle burada görüntümün çıkması çok güzel olmadı. Öldüm. Yok abi gel gel gitme. Arkadaşlar bunun bir tane topu var.
Göster.
Vadeje. Yes be, imposter attık.
Göster.
Imposter attık. Bak arkadaşlar. Çalıyor böyle. Allah.
Topa dönüştü.
Ya topa dönüş. Tamam.
Yeah.
Tamam boş ver. Oha. Ne kadar hızlıyız böyle.
Hızlı olun. Hızlı olun. Allah.
Nerede görevim var benim? Dün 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 dün. Gökalp gel. Gökalp de orada dopuyla oynuyor. Dop. Dopla oynuyor. Dop.
Top.
Dop. Görüntümü küçülteyim şuraya bir bakayım. Dry snow varmış. Hatu ditti, hatu ditti, hatu ditti. Eski haline şöyle getirelim. Kameramızı. Hatu ditti, hatu ditti. Hemen. Topu varmış arkadaşlar yine. Onu gösteriyor.
Beni bana top.
Hatu ditti.
Anneannemin gördü. Tuğkan.
Aa misket. Kardeşim de bana bir şeyler göstermeye çalışıyor. He. Yapma.
Top kafa.
Top kafanı ben. <laughs> Ben senin top kafanı top kafa yapayım. Dura dura dur dura dur dura dur dura dur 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 dur. Habutti hapı. Sessiz olun. Sessiz olun.
Top kafa.
Sessiz olun biraz.
2,
Arkadaşlar hallettik.
3, 4, başla.
Top. Ne?
Lan ne yapıyorsun?
Bitirdik arkadaşlar. Görevimizi. Çok gıcıksın he. Çok gıcıksın.
Dede.
Gıcık. Haduditti, haduditti, haduditti.
Yapamıyor.
Lan.
Oyun bug'a girdi.
Oyunda bug oldu arkadaşlar. Haduditti, haduditti, haduditti.
Tuğkan bu videoda bitirelim, sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam gücü.
<laughs> Tamam. Ben davul çıkarabiliyorum.
Sus sus sus.
Benim davul sesi, benim davulum ben.
Susun tamam mı?
Neden?
İzleyicilerimiz bundan sonra rahatsız olur, abone olmazlar. Ya hemen çıldıracağım ya.
Ben de çıldırıyorum ben bu oyunu.
Oha. Kaç kişi ölmüş?
6 kişi ölmüş. Yok.
Oha.
Hadi.
Oha. Oha. Bayağı bir kişi ölmüş.
Sıra gibi.
Hadudetti, hadudetti, hadudetti.
Hadi hadi hadi.
Ben bir kere yanlışlıkla kendime oy vermiştim, beni atmışlardı.
Hadi. Ben de kendime oy veriyorum bazen.
Hadudetti, hadudetti, hadudetti. Hadudetti, hadu.
Başını kıymadı.
Alacağım o topu oradan. <laughs> Alacağım o topu.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar şimdi top patlatayım mı? Allah. Şimdi arkadaşlar topu keseceğim. Topu kestim arkadaşlar. Topu kestim.
Ya kesme.
Kestim bile. <laughs> Bu top arkadaşlar bükülüyor bu top. Bak.
Wow!
Frisbee oluyor.
Bak ona son ya böyle topa dönmüş. Aha.
Top.
Ne neden?
Top. Top.
Kaçıyor.
Top gücü.
Oradan çakı. Çakı.
What the ne yapıyorsun? Ekranı bir küçülteyim artık. Bu kadar bir ekranda yapayım mı? Yok, yok. Bu kadar bir ekranda yapayım mı peki? Güzel olur mu arkadaşlar?
Hadi. Hadi.
Haduditti, haduditti, raro haruritti.
Ben de görmek istiyorum Tuğkan.
O zaman sen bir Hazretisin. Benden ekranı görmek isteyenler tam bir Hazreti Hadduditti'dir.
Oh. Hadi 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 hadi.
Sen Undertale'ı biliyor musun?
O ne? <laughs>
Puh, dünyanın en ünlü oyunlarından birini bilmiyor arkadaşlar Gökalp.
Hangisi? Nasıl söyle söyle söyle.
Haduditti.
<laughs> Söyle hadi.
Haduditti. Haduditti. Gökalp gücü. <laughs> Yanında da bir var. Susun, susun, susun. Sonra izleyicilerimiz rahatsız olacak, izlemeyecekler videoyu, göreceksiniz. Sonra ben sizi öldürmüyor mu? Ben sizi şimdi imposterınız olurum, yemin ediyorum.
Ben de anneme şikayet ederim. <laughs> Ben
Victory.
de böyle şimdi kırmızı düğmeye basarım. <laughs>
Az önce video başlamamıştı. Az önce video başlamamıştı. Boşu boşuna söyledim. Exit game diyoruz. Oh, arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Bay bay.